Aksel diyor ki dayım diyor müthiş meşhur oldu diyor. Bütün dünyadaki akademiler kendisini üye seçtiler diyor. Onlarla diyor yazıştı diyor. Konferanslar verdi diyor gördüklerimiz hakkında diyor. Dayımın yaptığı gözlemler pek çok teoriyi alt üst edecek nitelikte gözlemlerdi diyor. Ama ben diyor hala dünyanın içerisinin sıcak olduğu kanaatindeyim. Biz diyor bir garip tabiat olayı neticesinde diyor bu sıcaktan fazla zarar görmedik diyor. Bu sıcaklık yükselmiyordu. Bunun sebebini anlayamadık diyor. Bir de anlayamadıkları pusula kuzeyi gösterirken nasıl güneyden çıktılar. Bir gün Aksel dayısının odasında bir mineral koleksiyonunu düzeltiyormuş. Gözü pusulaya takılıyor. Bir bakıyor, pusula güneyi gösteriyor. Dayıcım diyor, gel bak diyor. Bir bakıyorlar pusula kuzeyi değil güneyi gösteriyor. Pusula bozulmuş. Nasıl bozuluyor pusula? Aksel diyor ki dayıcım ben anladım. Anlat yavrum diyor. Hatırlıyor musun diyor, denizdeki fırtına esnasında bir alev topu diyor. Bizim saldan geçti diyor. Belli ki diyor pusulayı baştan mıknatısladı diyor. Mıknatıslanması bozuldu pusulanın diyor. Ve Aksel diyor ki onun üzerine benim dayım diyor dünyanın en mutlu bilim adamı oldu diyor. Çünkü cevaplayamadığı hiçbir soru kalmadı diyor.